İt.
Kanka bak özellikle seni kovalıyor. Kanka vallahi özellikle seni kovalıyor.
Çünkü o bir gebermez.
<laughs>
<laughs> Öldün mü? Kanka beni izle. Ben de ölürsem çıkacağım.
İnşallah ölürsün.
<laughs>
<laughs>
Oğlum var ya. <laughs> O ses tonu beni benden aldı.
Öldüm.
Evet arkadaşlar, bu sefer başka bir şey devam edelim. Yalnız MSSG dedim lan. Televizyondayız. MSSG kanalı 8512 yıl oldu.
Tamam tamam. İnan.
İşte lan hangi pezevenk beni itti? Kanka go. Bir tane kurbağa suratlı pezevenk var.
Neredesin?
Oraya doğru koşuyorum.
Neredesin Jordi?
O mu değil de lan, oyun kastırdı aniden. Map. Oo kan kılıcım var. Hepinizi sikeceğim. Geber.
Öldür onu.
Sen de geber.
Saldır.
Geber geber.
Kıs kıs kıs.
Sen de geber.
Öldür onu da. Öldür onu da. Ben yumruk kuvveti yapıyorum.
Geber. <laughs> Kanka 1,5 kalp. <laughs>
Kanka 2,5 kalp. <laughs>
Lan 1,5 1,5.
Kanka bana kılıç ver.
Al. Al bunu da.
Kanka dişlerini kurban ya.
Atla bunu da. Bunu da.
<laughs> Dişlerine bak.
Bunu da. Bunu giy. Bebeğini de al. <laughs>
<laughs>
Hadi gel. Bir dakika, ben hemen bir şeye bakmam lazım. Yürüyen uçak. Lan vurma! Gerizekalı, canım 3.
Kanka orada ölseydim var ya yarım saat gülerdim ha.
Kanka hadi gel go. <laughs>
Şu an XX Professional taktikler, ben suyun altına gidiyorum.
Vay baba. Kanka buraya gelirim, şu şekilde bakar mısın? Şu şekilde bakar mısın? Ayıp değil mi?
Hı.
Kardeş madem bu map'te burayı yaptın, neden buraya chest koymazsın?
Kanka belki altındır.
Aa, adam var kanka, gel adamı kı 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 yaparak öldürmeye gidelim.
Kanka neredesin?
Şurada çabuk go.
Neredesin?
Adamlar kavga ediyor. Clean up yapacağım. Geber. <laughs> Öldürdüm lan adamı. <laughs> Yazık oğlum adama. Acıdım lan.
Kanka şu an seni aramaya çalışıyorum. Aradığınız Alperen'e şu anda ulaşılamıyor.
Kanka acıdım adama. Gel sana zırhım var.
Kanka zırh ver.
Gel. Taş kılıcım da var.
Neredesin?
Kanka o az önceki yerdeyim.
Tamam geliyorum. Geldim. Neredesin?
Geliyorum. Bak karşına.
Gel. Kanka al.
Çakmak taşı da aldım.
Atıyorum buraya alırsın. Kanka diamond'ın var mı? Gel kanka şuraya atayım. Arkadaşlar bu arada oyun kasıyor gibi gözüküyorsa şu an gerçekten kusura bakmayın. Yani böyle de olmuyor.
Çünkü kasıyor.
He?
<laughs> Çünkü kasıyor.
<laughs>
Ne kadar komik. <clears throat> Kardeş ben şu an sevsiz yataktan kaydım, aşağı doğru düştüm. Şu an düşmeye devam ediyorum, dur.
Ne diyor bu?
Şu an yatağın üstüne çıktım. Ah!
Vay canına!
Kolay gelsin. Aa. Kanka adam.
Neredesin?
Ha, pardon kızmış lan. Fena.
Kanka kız. <laughs> Kanka kız gördüm.
Öldür onu. Annem ölüyorum. Ölüyorum vallahi ölüyorum. Allah çarpsın.
Ah!
Kanka kanka uzak tut. <laughs> Oğlum yılın şeyi yap.
Gel lan buraya.
Yılın bir vakitini kanka çekil oklayacağım adamı. Çekil.
Kanka Hacer bu.
Ha tamam.
<laughs> Kanka bu Hacer.
<laughs> Hadi. Kanka adam okladım hadi gel.
Öldü mü?
Ha.
Oha kanka. Kanka. Kanka çırışplak.
Oo. Anne lan.
Şaka yapıyorum.
Hayallerimi kırdın. Lan dur. Hayır tövbe tövbe oğlum. Yana gideceğim ikide bir şeye basıyorum. Çok uyuz oldum. Tamam. Kardeş.
Sakın bak hiç.
Sus lan. Ben bir diamond ver.
Gittim.
Bir diamond.
Shot'tan tıkı diamond.
Kanka bir diamond. Lütfen please.
Kanka benim bir diamondum yok. 3 tane diamondum varmış.
Versene. Kanka o 3 diamond'ı da ver, hem sana hem bana diamond kılıç yapalım.
Sen çok zekisin, lanet olsun.
Kanka peki bir demirin var mı?
Kanka neredesin?
Kaçtım ben senden uzaklara. Kanka bir demirin var mı?
Kanka yok kanka bir demeyeyim gel.
Olsaydı ikimize ayrı kılıç yapardık.
Kendine yap ama kanka.
Hayır ben.
Kardeş biraz yavaş gitsen.
Oğlum o değil de map acayip kastırıyor lan.
Benim hiç kasmıyor.
Hani ben videodayım ya. Ya ben kastırıyor değil de böyle ne bileyim. Değişik yani.
Övgüler is coming. Alper'de bir tane GTX falan var mı?
Hı hı.
Lan bu Utku Yılmaz. Lan adam! Ha! Adam adam adam! Adam! <laughs>
<laughs> Kanka ben de aniden sana saldırmaya başladım.
Kanka şu Utku Yılmaz YouTuber değil miydi ya?
Korktum.
Ben öyle hatırlamıyorum. Bir dakika. Kardeş ben bunu YouTuber diye biliyordum, dur. Bu YouTuber değil miydi ya? <laughs> Abi acaba düşündüğüm kişi mi lan? Yok değilmiş, boşver.
<laughs> Kanka ben direktör hepsini sansürlersin kanka. Adam fake miymiş?
Oğlum şey lazım bana. Acilen crafting table, kendime diamond kılıç yapacağım.
Kanka etrafta su olur, midem bulandı ya, her taraf su.
Tamam gel crafting table bulalım o zaman.
Crafting table.
Vallahi tamam. Ben crafting table istiyorum ya.
Has siktir.
Oha, benden az abonesi var.
Kanka 200 abonesi var lan.
200 abonesi var ve YouTuber. Oha. Oğlum adamın 200 abonesi var ve YouTuber. Yuh, benden 1000 kat daha videolar çekip şey yapıyor. Mal ya, kendi YouTuber sanıyor ezik. Sanki ben şeydim. Mesela ben de YouTuber değilim de böyle 200 abone sonra kendi YouTuber sananlar var ya, böyle mal mal. Ne diyor? What? Kardeş şey yok mu crafting job'le? <clears throat> Ben hemen crafting table istiyorum.
Kanka.
Efendim. <clears throat>
Oğlum konuş lan.
Aklıma bir şey gelmedi.
<laughs> Ben sadece crafting table nerededir? Aa orta. Gel orta.
Orta saha.
Koş.
Tosipa.
Nerede lan crafting? Crafting yok. Lan. Ciddi misin? Kaç o değil de chest'ten yenilendi. Chest'lere çök.
Çök lan çök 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 çök. Çök ya.
Kaç crafting table yok ya. Aa. Kanka Ender chest'i çıktı. Buna sağ tıklayınca bana değişik bir eşya gelecek. Aa burada istediğim eşyayı seçebiliyorum. Kanka ne seçeyim?
Oha. Ha, tamam versene, ben de ilk defa göreceğim.
Ne seçeceğim? Aa kanka benim diamond'a ihtiyacım yok kanka.
Kanka valla diyeceğim.
Sen istediğini seç kendine. Benim şu andaki ihtiyacım yok bir şeye.
Ha siktir oha.
Kaç bana crafting lazım.
Ye geldi.
Kardeş şu an var ya, crafting önünde varsa ve ben görmüyorsam şu an millet bana sövüyor demektir.
Kanka ben de görmüyorum. Demek ki ikimiz de körüz, ne bileyim. Kanka crafting table yok.
Ha. Aynen. Adam kanka gel, Umut Yılmaz'ı gördüm. Bak çok kaşındı, öldürek hadi gel.
Neredesin?
Bak burada, go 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 çabuk.
Kanka neredesin?
Allah var geber pezevenk. Kanka peşinden kovalıyorum.
Geliyorum, gördüm onu. Önünü kesmeye çalışacağım. <clears throat> Utku Yılmaz olmaya emin misin?
Evet. Go hadi.
Utku Yılmaz'mış lan.
Kapış. Arkandan geliyorum. Hadi go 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 go. Bekleme yapma, bekleme yapma. Dur önünü kesmeye çalışacağım.
Ne yapmaya çalışıyor bu? Salak, önü kesmiyorsun ki.
Adam nerede şu an, ben kaybettim.
Dalıyorum şu an. Şu an dalıyorum. Help me!
Kanka kaç kaç, kaybettim sizi, kaç.
Kanka!
Kanka kaç kaç.
Kanka içeride. Dal içeri.
Kanka ölüyorum ben. Kanka ölüyorum ben.
Helal olsun. Kaç kalp?
Var bayağı da crafting lazım bana.
Kanka acaba burada
Abi at şunları, at at at.
burada kanka biz böyle iyi ağlattık ha.
Kaç, ben şu anda çakmak sıçıyorum.
Kanka yalnız adamı reddemeyelim lan. Oha!
Ha.
Bütün sular deathmatch'te.
O kanka bak sen beni koru, ben şey yapacağım. Diamond kılıç.
Kardeş ben kendim...
Kanka koru beni, koru. Allah aşkına koru. Bekle.
Kanka tamam kanka sen koruyorum şu an seni. Kan geliyor.
Yaptım. Yaptım. Allah akbar. Kanka ölüyorum, ölüyorum.
Al onu, al onu.
Aa! Kanka ölüyorum.
Sıçtım ya.
Kanka. Kanka ölüyorum. Sıçtık sıçtık.
Kanka ben öldüm zaten.
See ya, go bye.
Kanka kapı çalıyor.
<laughs> Bekle AQ.
Kanka al. Lütfen.
Kanka ölüyorum.
Alabilirsin.
Bari bir kişiyi öldüreyim lan. Tamam, bir kişi geberdi. Kaç canımı regenlemem lazım. Ah durum çok kötü, durum çok kötü. Ah hayır, oklama oklama lütfen oklama.
Aldın mı?
Kanka bir tanesini aldım, bir tanesini canımı regenlemeye çalışıyorum bir tanesine karşı.
Recan diyeceksin okey.
Oklayayım biraz şunu. Nasıl?
Kanka hadi al. Hadi al kanka hadi lütfen lütfen lütfen.
Kardeş sen oklamasan olmuyor mu?
Kardeş adam sana okunu topluyor. Atma bence.
Canım regenlensin.
Ne yapmaya çalışıyor bu?
Nasıl? Crafting'i açtım lan. Ha tamam.
Üf!
GG.
Üf! Bir koydum.
Abi çok iyi koydum lan.
Kanka adam tipi ördekmiş lan.
<laughs>
Biz ördekleri ne yaparız? Neyse.
Bak ya.
Kanka kanka sen pusi dedi.
<laughs>
<laughs>
Oğlum. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Ben sizi like ve yorum atmayı unutmayın. İzlediğiniz ilk videom abone olmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.